on bir Şubat bin dokuz yüz altmış bir Adalet Partisi'nin kurulması. yirmi yedi Mayıs darbesini yapan Türk Silahlı Kuvvetleri, Demokrat Parti'nin bütün yönetici ve milletvekillerini Yassıada'da toplamış, partilerini kapatmış, on altı Eylül bin dokuz yüz altmış birde Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'yu, on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde ise Adnan Menderes'i idam ettirmişlerdi. Demokrat Parti'nin eski üyeleriyle birlikte emekli Orgeneral Ragıp Gümüşpala, Şinasi Osma, Halit Ağca ve Doktor İhsan Önal da bir dilekçe vererek Adalet Partisi'ni kurdular. Parti bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen döneminde ülkenin en büyük iki siyasi kurumundan biri olmuştur. Milli Birlik Komitesi tarafından siyasi partilerin Demokrat adını kullanmaları yasaklanmıştı. Bu yüzden partiye Adalet Partisi adını verdiler. Parti kurulduğu yıl içerisinde altmış bir ilde teşkilatını tamamlayıp seçimlere katıldı. Adalet Partisi on beş Ekim bin dokuz yüz altmış bir seçimlerine girerek yüzde otuz dört virgül sekiz oy topladı. dört yüz elli kişilik mecliste yüz elli sekiz milletvekilini, senatoda ise yüz elli senatörün yetmişini aldı. En çok oyu alan İsmet İnönü liderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Partisi koalisyonu kuruldu. yirmi dört Mart bin dokuz yüz altmış üçte Celal Bayar hapisten çıkınca yirmi yedi Mayıs eylemcileri Celal Bayar'ın evini, Adalet Partisi Genel Merkezi'ni, Son Havadis ve Yeni İstanbul Ankara bürolarını taşladılar. Ragıp Gümüşpala altı Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte öldü. Geçici Başkan Saadettin Bilgiç, yirmi yedi yirmi dokuz Kasım Büyük Kongresi'nde başkanlığı Süleyman Demirel'e devretti. Süleyman Demirel liderliğindeki Adalet Partisi, bin dokuz yüz altmış dörtte İsmet İnönü Başbakanlığındaki Cumhuriyet Halk Partisi hükümetini düşürdü. Henüz milletvekili olmayan Demirel, bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde Adalet Partisi'ni birinci parti yaptı ve meclise oyların yüzde elli iki virgül dokuzu olan dört milyon dokuz yüz yirmi bir bin iki yüz otuz altı oyla iki yüz kırk üye seçtirdi. Ayrıca Senato'ya da Adalet Partisi'nden doksan yedi senatör seçildi. Adalet Partisi bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerinde oyların yüzde kırk altı virgül beşini aldı. Parlamentoya iki yüz elli altı milletvekili soktu. on iki Eylül darbesi sonrasında bin dokuz yüz seksen bir yılında diğer siyasi partilerle birlikte kapatılmıştır.